Şimdi genel market açısından evet her şey çok güzel. Bakın Ether, hani bizim aldığımız Ether'ler 1500'den bugün neredeyse 4800 lira kadar gitmiş. Market artık bir all time high, yani yeni ATH'a hazırlanmak üzere. Tepe noktası, bakın şu bölge bizim için Ether tarafında bir TP, yani bir zirve noktası. Tamam mı? Bu nokta bir zirve. Bu zirve bugün yarın illaki kırılacak gibi gözüküyor. Çünkü fiyat sert gidiyor. Kurumsallar deli gibi buraya almaya çalışıyor. Ve bu bölgeden gelen alımlar fiyatı ne yapıyor? Sert şekilde hareket ettiriyor. Şimdi herkes bana diyor ki hocam sizin beklentiniz ne? Arkadaşlar bakın, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber benim Ether'de beklentim hala aynı. 6500 ve pardon 5500 ve bir de 6500 dolar arasını düşünüyorum. Yani bazıları işte büyük hedefler veriyor kendince Ether tarafında. İşte diyor ki 20 bin dolarlar, 30 bin dolarlar diye hedefler var. Çok fazla büyük hayallere girmemek lazım. Çünkü hani <laughs> genel marketin durumu ortada. Bugün Ether bakın 4750'lere kadar geldi. Altcoin'lerde hareket yok. Hani hareket yok bildiğin. %1'lik, %2'lik, %3'lük yükselişler. Yani bunlar hiç olmasa daha iyi zaten. Ama ben dediğim gibi bir Ether ATH yaptıktan sonra yani gelir işte bu bölgeyi kırar. Bu bölgenin üstünde bir haftalık kapanış gerçekleştirirse ben şöyle bir 6000 dolar yolculuğunu düşünürüm. Bundan sonra 6000 dolardan sonra bir düzeltme. Yani normalde biz bunu Bitcoin'de de gördük. ATH tazeledi. ATH tazeledikten sonra ne yapıyor? Hani her zaman eski zirve tepesini kırdıktan sonra yeni bir düzeltme yapıyor. Bakın bunu burada da gördük. Şu 111.000 bizim için bir zirve noktasıydı. Zirve kırıldı. Nereye kadar gitti? 123.000 dolara. Sonra düzeltme geldi 112.000 dolara kadar. Şimdi tekrardan 123 binleri deniyor. Bunu eski verilere bakarak da görebiliriz. Yani işte burada bir zirve yaptı. Bakın şurada bir zirve yaptı. 64 bin doları gördü. Sonra 30 bin dolara geldi. Tekrardan 69 bin dolara gitti. Sonra zaten bir ayı yaşandı. Şimdi burada da bakın bir zirve gördük. 74 bin dolar. Sonra kaçı gördük? 49 bin dolar. Sonra tekrardan yeni bir zirve gördük. 108 bin dolar. Sonra tekrardan bir dip gördük. 74 bin dolar. Sonra ya Allah bismillah 123 bin dolar. Bunu ben Ether tarafında da böyle bekliyorum.
Bunun nedeni neden? Genel markete baktığımda evet her şey bazen pozitif, her şey bazen negatif. Ama arkadaşlar böyle dönemlerde, yani coşkunun arttığı dönemlerde piyasada çok fazla kalmamak lazım. Çünkü büyük derecede bir FOMO etkisi yaratıyorlar. Yani herkes diyor ki aha fırsatı kaçırdım, marketi değerlendiremedim, para kazanamadım. Bunu dediğiniz an markette kendinizi batırırsınız. İsterse milyon dolarlarınız olsun. Çünkü böyle durumlarda dalıyorsunuz bir yerden, bir bakıyorsunuz marketin tepe noktasıymış orası. Ve market maker öyle yapıyor ki siz pişman oluyorsunuz oradan girdiğinize. Ben Ether tarafında beklentim bu. Dominansa geldiğimiz zaman dominans muhtemelen şu bölgeyi hedefleyecek. 58, bakın 58,56 bölgesi. Bu bölgeler muhtemelen bir dominans için hedef olacak. Buralardan tepki almazsa, yani bu bölgeden tepki almazsa fiyat 56-57 bantlarına gider. Bu da hayırlı olsun. Artık Ether ve altcoin'lerin hafiften hareketlendiğini görürüz. Ondan sonra totale bakarsak işte total genel market zirve yapmaya çalışıyor. O da yeni ATH peşinde. Total 2 o da artık dirençlere gelmiş durumda. Yani dirençleri kırdığı an zaten gidecek. USDT DOM zaten bu noktada takip edeceğimiz paritelerden bir tanesi. USDT DOM'da şu 4.10 yani support bölgesinin kırılımını gerçekleştirdi. Burası bir SR flip oluşmasını gösterdi. SR flip kırılımını da gerçekleştirdi. Buradan muhtemelen 3.84'leri hedefleyecek. Bu bölgede az önce dediğimiz gibi yükselişin devamını gösterir. <coughs> Total 3-BTC paritesi ise kırılmadığı sürece biz altcoin'lerde hala bir hareket göreceğimizi düşünmüyorum. Zaten herkesin dili kulağında, herkes diyor işte bu market gitti, altcoin'ler neden gitmedi? Altcoin'ler arkadaşlar piyasada neredeyse 20 milyon altcoin var. Hepsi gidemez. Bunun da farkındayız. Bazı altcoin'ler illaki gidecek. Bakın illaki gidecek ama bazıları ise bence gittikçe düşecek. Bu da daha tehlikeli. İnsanları daha kötü bir duruma sürükleyecek. Hani dediğim gibi her halükarda market için çok tedbirli olmamız lazım. Çünkü FOMO etkisine asla kapılmamamız lazım. Ve bir de şunu unutmayın. Market hep yükseliş trendine geçtiği an ufak ufak parçalı parçalı kaçış dönemini gerçekleştirmemiz lazım. Yani şunu beklemeyin. Aha ben buradan aldım şuradan satacağım veyahut da işte şu düzeltmeye hiç uğramak istemiyorum, bir şey yapmak istemiyorum. Arkadaşlar bakın market şu havayı verdiği an parçalı satış yöntemiyle gitmemiz lazım. Düşüşlerde de, yani düşüşlerde de her zaman parçalı alım, yani şu bak, parçalı alım, parçalı alım ve parçalı satış hayat kurtarır. İki günde zengin olacağım değil. Bakın bana, ben yıllardır piyasadayım. Yıllardır ne yaptığımı görüyorsunuz.
Yıllardır <laughs> hani piyasanın içinde gidiyorum, geliyorum, kazanıyorum, kaybediyorum. İki günde değil. Yani kasayı bir müddet boyu koruyup, yani bazı dönemler gelir bakın piyasadan para kazanılır. Bazı dönemler gelir kasayı koruma derdinde olursunuz. Hani para kazanma derdinde değil. Koruma döneminde olursunuz. Bazı günler gelir kasayı kat ve kat arttırırsınız. Biz şu an kasayı arttırma dönemindeyiz. Onun için her halükarda tekrardan diyorum dikkatli olmak lazım. Markete iyi analiz, iyi haber takibi yapıp girmek lazım. Diğer türlü benim şu an genel söyleyebileceğim hiçbir şey yok. <laughs> Tekrardan diyorum dikkatli olun. Tabii bu benim anlattığım her şey bakın kendime aittir. Yatırım tavsiyesi değildir videoda anlatılan hiçbir şey. Daha detaylı her şeyi Telegram kanalımız, Instagram ve Twitter kanalımızda görebilirsiniz. Onlar da açıklamalardaki linkten, profildeki linkten sabitlediğim videoyu izleyip girin ve hatta açıklamalardaki linkten kanalı izleyip görebilirsiniz.